Buraya gel, buraya. Gel gel. Bundan sonra okulda sorun istemiyorum. Zeynep'e de dalaşmayacaksın. Ha gene beni dinlemeyip de burnunun dikine gidersen o zaman çok daha fena olursa haberin olsun, tamam mı?
Hı, oldu. Zeynep Hanım benim aşık olduğum adamla fink atsın.
Kızım, bak anlatamadım galiba. Ben senin arkadaşın değilim. Babanım, baban. Benimle ona göre konuş, tamam mı?
Biliyorum.
Biliyorsan ona göre davranacaksın. Bundan sonra erkek arkadaş, sevgili, bunların hiçbirini benimle konuşmayacaksın, tamam mı? Git kimle istiyorsan onunla konuş. Arkadaşınla konuş, çevrenle konuş, annenle konuş ama benimle konuşmayacaksın. Bitti.
Anne?
Melis baban haklı. Ben geçen gün yaşananların bir daha yaşanmasını asla istemiyorum, tamam mı? Anlaştık mı?
Anladık, tamam.
Sağ ol.
Zeynep.
Hı.
Neden bu kadar sessizsin?
Hiç.
Ha. Ya bir dakika, sen şimdi Jane'i kıskanmadın değil mi?
Aa, ne ilgisi var ya? Saçmalama, ne kıskanacağım.
Tamam. Yani şey diyeceğim çünkü yani hiç öyle yani bir durum olmasın çünkü yani Jane zaten benim çok yakın, uzun zamandır yakın arkadaşım olduğu için yani gerek yok.
Hı.
Evet. Ya biliyor musun başkası olsa bu kadar rahat söyleyemezdim.
Nasıl başkası yani? Jane mi başkası olsa?
Ya yok ya işte sen yani çok anlayışlısın ya. Yani biraz Amerikan. Güzel bir şey. Ya işte bak şeyi bilmeni istiyorum ama... Ya şimdi Jane'i çok seviyorum evet. Çok harika bir insan. Çok yakın bir arkadaşım.
Hı.
Beni çok iyi anlıyor.
Hı.
Ama sadece arkadaşız. Yani onun yeri başka, senin yerin başka. Sen ise... Sen benim bir tanemsin.
Hı.
Yani bir de şey var.
Ne?
Yani sonuçta ben hiç kıskanç bir adam olmadığım için de...
Ay hadi oradan.
Ne?
Ya partide çocuğun tekinin kafasını patlatıyordun sırf benimle konuşuyor diye.
Ya bak o ayrı.
Nasıl o ayrı?
Ayrı işte. Ama ya onu karıştırmayalım. Ben gerçekten hiç kıskanç bir adam değilim. Yani.
Göreceğiz bakalım.
Efendim?
Hı. Demet selam. Ben seni aramıştım aslında yani daha önce de aradım ama herhalde müsait değildin, açamadın.
Öyle oldu.
Şu ev konusunda da çok yardımcı olamadım ben sana.
Ha yok yok, sorun değil.
Olur mu canım, ne demek sorun değil. O yüzden de bir ziyaret etmek istiyorum seni tabii. Müsaade edersen sen.
Ya Cihan zaten hani tatsızlıklar oldu, hoş olmadı.
Sen eğer istemiyorsan benim gelmemi tabii ki yani.
Yok yok, onun için değil de şimdi Tülin duyacak yine.
Ya sen niye düşünüyorsun onu? Boş ver onu, ben düşüneyim artık, tamam bırak. Ben geliyorum, geldiğimde konuşuruz. Tamam hadi kapatıyorum.
Hayırdır? Çok formundasın bugün.
Ha öyle. Ne bileyim dün akşam hiç beklemediğim bir şey oldu.
Ha, Zeynep mi?
Yok. Annem. Yani biliyorsun uzun süredir aramız çok iyi değil o yüzden.
Uzun dediğin yıllardır aranız bozuk oğlum sizin. Anlatmayacak mısın abi?
Öyle işte. Neyse. <clears throat> Sen hiç Aksel'i gördün mü?
Yok ya, görmedim.
Hiç.
Yok abi, görmedim.
Begüm'ü?
Yok, onu da görmedim.
Ki. Ha, şey diyecektim. Bu arada bizim Burak aradı. Sen konuştun mu onunla?
Yok, konuşmadım yani.
Hiç.
Konuşmadım abi, aradım bir iki kere. Sonra dedim yani şu şey.
Ne haber?
İyidir. Sen?
İyi. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Siz kavga mı ettiniz?
Yok ya. Ya abi olacak iş değil ya. Kantinde oturuyoruz, çocuğun biri geldi elinde çiçeklerle. Ondan sonra...
Vay. Senden değil.
Benden değil.
Aa.
Ya. Ondan sonra telefona mesajlar.
Vay. Vay şerefsiz bak bak.
Evet.
Yani kızını...
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Ben de onu diyorum abi işte.
Çiçekler yollamış.
Yuh! Kıskanç bir adam olsam... Kıskanmak değil yani de.
Bir şey yapmadın mı?
Yapacağım.
Yani biraz geç kaldım.
Yapacağım. Geç mi kaldım?
Yani bildiğin çiçekler falan mesajlar yani.
Geç. Ne diyorsun abi sen ya?
Elinden gidiyor kız.
Kıskanç değilsin öyle mi Kerem Bey? Sen görürsün şimdi.
Gerizekalı.
Ne oldu ya?
Ya Can? Ya insan bir özür diler, bir konuşmaya çalışır ama nerede? Bana ne oldu diyorsun da asıl sana ne oldu?
Hiç bir şey olmadı.
Gel bakayım sen. Allık mı sürdün?
Yani böyle biraz pudra falan.
Niye ki?
Bak anlatacağım her şeyi.
Tamam, anlat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.